Mevlana ve Şems'in tartışmalara konu olan ilişkisi. Mevlana ve Şems'in karşılaşması ikisinin de hayatlarını değiştiren bir olaydı. 3-3,5 yıl boyunca birbirlerine hocalık, arkadaşlık, yol arkadaşlığı yaptılar. Bu arkadaşlıkla birlikte Mevlana'nın etrafa karşı değişen tavırları, söylemleri, Şems'le geçirdiği uzun vakitler arkadaşlıklarının boyutunu değiştirdi ve birbirlerine bağlılık geliştirdiler. Çevrelerinde aşk yaşadıklarıyla alakalı dedikodular çıkmaya başlarken insanlar Şems'e karşı cephe aldılar ve onu Konya'yı terk etmeye mecbur bıraktılar. Mevlana'nın Şems'i kaybettikten sonra tuttuğu yas, oğlu Sultan Veled'in Şems'i Konya'ya geri getirmesine vesile oldu. Dedikoduların önüne geçmek içinse Mevlana'nın evlatlık kızı ve Şems evlendirildi. Günümüzde Mevlana'nın Şems'e yazdığı mektuplar dostluktan öte bir bağ olduğunun kanıtı olarak görülüyor. Bir kesim bunun eşcinsel bir yaklaşımla açıklarken diğer bir kesim bu bağlılığın ilahi bir aşktan doğduğunu, cinsellik içermediğini ve anlaşılması mümkün olmayan bir kuvvetle birbirlerinin hayatlarına dokunduklarını savunuyor.